Bayram öncesi kuaförlerde bayramlık tıraş kuyruğu var. Sıra bulmak neredeyse imkansız.
İki gündür randevu almaya çalışıyorum ustadan. Bugün bir müşterisinin işi çıkmış, beni çağırdı.
Randevular dolu, müşteriler sırada. Bayram öncesi berber koltuğu hiç boş kalmıyor.
on dört on beş saat ayaktayız. Daha belki de daha fazla. Gece üçe dörde kadar çalışacağız abi.
Nasıl, zor oluyor mu?
Zor olmaz mı abi? Yani bilene sorun.
Arife günü erkekler tıraş koltuğunda, berberler iş başındaydı.
Bayram hazırlıkları tabii yalnız evlerde veya evin mutfaklarında yapılmıyor. Özellikle bayrama çok şık girmek isteyenler de var. Bu nedenle fiziksel görünümlerine önem veren erkekler de soluğu bayram öncesi kuaförlerde aldı.
Temizlik imandan gelir. Tabii tıraş olduğum zaman kendimi zinde ediyor, hissediyorum.
Kuaför ve berberler müşterilerini randevuyla kabul etti. Randevu almayanlarsa sıranın kendilerine gelmesini bekledi.
Saat on dört otuz on dört arasında dedi, gelebilir misin dedi. Biz de ona göre geldik.
Kuaförlerde bir bayram yoğunluğu var. Hatta kimi zaman bu yoğunluk dükkanın dışına taşabiliyor. Kuaförcüler geceyi dükkanda geçiriyorlar. Hatta bu yoğunluk günün ilk ışıklarına kadar devam ediyor. Sen dışarıda tıraş oluyorsun.
Yoğunluk vardı, bekleyemediğim için, acelem olduğu için yani dışarıda olmayı kabul ettim.
üç dört saat uyuyup geri geliyoruz. Bu hafta öyle sürdü. Yarın sabah da bayram namazına kadar çalışıp bayram namazından sonra da insanlara fön çekerek e, ziyaretlerine uğurlamayı düşünüyoruz.
Bugün herhalde tahminimce bir yüz yüz yirmi kişi tıraş ederiz. yüze yaklaştık zaten. Bayağı yoğun, sabahına kadar sürüyor, genelde böyle oluyor.
Bayram namazına kadar çalışmak zorunda kalan berberleri en çok üzense bayramı uyuyarak geçirmek.
Haftanın son üç günü gece üçe dörde kadar çalıştığımız için bayramlarda uyuyarak geçirmek zorunda kalıyoruz.
Bizim zamanımızda mesela bundan böyle e, şimdi yirmi dakikada olacak şeyi biz bundan e, kırk dakikada, yarım saatte. Sonra ustura mesela sanat vardı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.